Başlıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Her zamanki gibi videomuzun hemen başında kanalımıza abone olmayı, kanalımıza arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın diyerek videomuza başlıyoruz. Bu videomuzun konusu, Instagram'dan bu konuda çok soru geldi. Bu tarz bir video çekmemizle alakalı çok arkadaşımız bize yazdı. Akademik hayatımızı kolaylaştıracak yüksek lisans, doktora düzeyindeki özellikle arkadaşlar için 10 ipucu hazırladım. Bakalım sizin için yararlı olacak mı? Beğenecek misiniz? Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, herhangi bir alanda akademik araştırma yapmak yorucu bir faaliyet. Sizi biraz toplumdan soyutlayan bir faaliyet. Derin düşüncelere dalmanıza neden olan bir faaliyet. Ama bu videoda gelin ben birazcık kendi tecrübelerimden de hareketle bu konuda okuyup anlamaya çalıştığım çerçevede size bazı ipucu, benim bu zorlu yolculuğu daha da nasıl kolaylaştırdığıma yönelik fikirlerimi paylaşacağım. Arkadaşlar, ilk olarak çalışmalarımız için ilham almak bence çok önemli. Yani bilim tarihinde anlatılan bir sürü hikaye vardır. İşte Newton'un kafasına elma düşer ve yer çekimi kanunu ile ilgili ilk düşüncelere başlar. Bunun gibi kendi araştırdığımız, ilgi duyduğumuz alanın da sınırlarını zorlayarak dünyada olup bitenler hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Yeni fikirleri tanımamız lazım ki kendi araştırma konularımızı, kendi gündemimizi bunlarla zenginleştirelim. Benim burada ilk aklıma gelen, benim de çok yararlandığım TED konuşmaları, nörobiyolojiden pazarlamaya kadar çok farklı alanlarda, storytelling'den, yani aklınıza hayalinize gelebilecek bütün konularda TED'de bir konuşma, ilham verici bir paylaşım bulma imkanınız var. Ben de kendi akademik hayatımı zenginleştirirken buradaki ilham verici konuşmalardan çok yararlandım. Size de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, akademik yaşantımızı kolaylaştıracak bir diğer ipucu da okuma yeteneğimizi geliştirmemiz. Bu gerçekten çok önemli. Özellikle literatür taramasına dayalı çalışmalar yapan, saha araştırması birazcık daha az olan konularda literatürde olup bitenleri kavramak, bunun için hızlı hareket etmek bize önemli bir fırsat sunuyor. Bir kere detaylı bir okuma yapmakla tarama yapmayı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ben özellikle yüksek lisans çalışmalarımda çok bu konuda hızlı okuma, hızlı literatür tarama gibi alanlarda seminerler almıştım. Bunlardan birkaçını size aşağıda linkini bırakacağım. Bir de son zamanlarda mobil aplikasyonlar çıktı bu yeteneklerle ilgili. ReaderPro ve Speed Reading diye de iki güzel uygulama var bu beceriyi geliştirmenize yardımcı olacak. Bunların da linkini aşağıda bırakacağım. Burada aslında temel olan öncelikle araştırdığımız alanda nasıl bir literatürün olduğunu fark etmek için çeşitli analitikleri kullanarak, arama motorlarını kullanarak, bunlar işte Web of Science da olabilir, Google Scholar gibi daha yaygın versiyonları da olabilir. Araştırdığımız alandaki tüm yazılıp çizilenleri bir kere kavramamız lazım. Sonrasında bunları şöyle detaya girmeden başlık itibariyle, alt başlık itibariyle, tablolar, kaynakçaları itibariyle bir sınıflandırmaya tabi tutmamız lazım. Ardından bunların detayına girmek, detay incelemeler yapmak daha sağlıklı bir yöntem sunuyor diye düşünüyorum. Bu iki uygulamayı da size okuma kabiliyetinizi geliştirmek için bırakacağım. Umarım size de yararlı olur. Arkadaşlar, literatürün önemine vurgu yaptıktan sonra aslında karşımıza çıkan bir diğer önemli bahis kaynak taraması gerçekleştirmek. Bu yüzden özellikle açık kaynaklara, kaynakların klasifiye edildiği arama motorlarına önem vermemiz lazım. İşte Google Scholar, Web of Science bunların en aslında popüler olanları. Bunun yanında ScienceDirect gibi, YÖK Tez gibi, Academia.edu gibi, Scribd gibi çeşitli platformlar var ve bunlar açık kaynak, size tam metin erişimleri de sağlayabiliyorlar. Tabii şunu unutmayalım. Hangi üniversitede çalışma yapıyorsak ya da belki kütüphaneleri kullanıyoruzdur bunun için. O kütüphanelerin ya da üniversitelerin üye oldukları database'ler var. Bu database'lerin hangi platformların size açık olduğunu keşfetmeniz lazım öncelikle. Bu size güzel bir literatür tarama kaynağı sunuyor aslında. Bir ulaştığınız künyenin tam erişimine ulaşmanız, metne şöyle bir göz atabilmeniz araştırmanızı çok kolaylaştıracaktır. O yüzden diyebilirim ki herhangi bir çalışma yapıyorken üye olduğunuz, müdavim olduğunuz kütüphanenin online kaynaklarını da öncelikle taramanız işinizi çok kolaylaştıracaktır. Literatür konusunu geçtikten sonra aslında literatürden elde ettiğiniz atıfları, incelediğiniz kaynakları akademik bir çalışmada bir kompozisyon halinde sunabilmeniz lazım. Belirli bir atıf yöntemiyle vesaire. Bunu uygulamak zor. Onlarca atıf yöntemi var. Siz diyelim bir tez yazıyorsanız okulunuz bir atıf yöntemini kabul ediyor. Sonra o tezden bir makale çıkartacaksınız ama başvurduğunuz dergi başka bir atıf sistemini kabul ediyor. Çünkü işin detayını karıştırırsanız görürsünüz işte Chicago yönteminden APA yöntemine kadar böyle onlarca farklı kaynak gösterme yöntemi var. Ve bizim işimizi kolaylaştıracak bir şey aslında kaynakça yönetim programları var. Bunların bazıları açık kaynakla yazılmış. Zotero gibi örneğin ücretsiz ama EndNote ve Mendeley gibi bunların paralı olan versiyonları da var. Ben açıkçası Zotero'yu kullanıyorum. Hem son yıllarda yaptıkları değişikliklerle şu özellik de geldi. Örneğin siz bir makale hazırladınız, bir metin hazırladınız ve diyelim APA referans sistemine göre bu metni organize ettiniz. Sonra aynı metni Başka bir dergiye göndereceksiniz ya da bir konferansa göndereceksiniz. Hemen birkaç tıklamayla APA olanı Chicago referans yöntemine çevirebiliyorsunuz. Bunun yanında klasör klasör takip ettiğiniz konular itibariyle bütün konu başlıklarını farklı ilgi odaklarına göre notlandırmanız, klasörlemeniz bütün bu programlarda mümkün. Örneğin ben yüksek lisans tezini yazarken şu bölümde şu kitaba bakmıştım deyip anında yıllar önce baktığınız bir kaynakçayı burada bulabiliyorsunuz. Sizin aslında tam metin içeriği olmayan bir büyük okuduğunuz, incelediğiniz metinlere dair büyük bir kütüphaneyi yanınızda her an gezdirebiliyorsunuz. Bu yüzden özellikle günümüzde referans programlarının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de asla şu hataya düşmemek lazım akademik bir çalışma yaparken. Ya ben referanslarımı şuraya not alayım da kendimce bittiği zaman zaten kolay bir iş bu. Hepsini bir referans sistemine uydururum. Arkadaşlar bu yapılabilecek en büyük hata. Çünkü sonunda iş büsbütün karışabiliyor. O yüzden en başından referans sistemlerini doğru bir şekilde göstererek yazmak bu programlarla artık çok kolay ve bunu uygulamak gerekir diye size tavsiye ediyorum. Tabii akademik çalışmalarla ilgili bir durum da arkadaşlar bazen aylarca sürüyor olması ve o aylarca süren çalışma kapsamında biz çok değişik tarihlerde kaynakları inceliyoruz. Bazen aynı kaynağı 6 ay süren bir çalışma içerisinde 3 farklı zamanda incelememiz oluyor. Her incelediğimizde aklımıza her bir şey geldiğinde ve gözlem ele aldığımız metinde herhangi bir şey gözlemlediğimizde hızlıca not almamız lazım. Bu notları bir sistematik dahilinde almak işimizi kolaylaştıracaktır. Burada bir şey sunamıyorum çünkü herkesin kendine ait bir sistem burada geliştirmesi gerekir. Ama belli başlı kurallar var. Ben burada Wright Mills'in Toplum Bilimsel Düşün kitabının bir ek kısmı vardır. Aslında orada çok güzel bir çerçeve sunmuş. O çerçeveyi okuyup kendi alışkanlıklarınıza göre işi öznelleştirebilirsiniz ve bir not sistemiyle ilerlerseniz işiniz daha kolay olacaktır. Hem yazarken kaynaklardan elde ettiğiniz bilgileri daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Hem de bir çalışmanın başında, ortasında, sonunda aynı fikirlerin ya da farklı fikirlerin nasıl geliştiğini, zihninizin nasıl belirli temaları takip ettiğini de gözlemleme fırsatınız olabilir. Evernote gibi bir program var notlarla alakalı. Bunu kullanabilirsiniz. Ama eğer düzgün bir sistematik kurarsanız farklı Word dosyalarını da belirli klasörlere koyarak bu da mümkün. Bunun yanında bu notları ve yazdığınız çalışmaları, eskizlerinizi hepsini doğru ve sistematik bir şekilde klasörlemek, depolamak çok önemli. İşte Dropbox gibi, OneDrive gibi, Google Drive gibi çeşitli depolama araçları var. Bunları da bunun için birçoğu ücretsiz seçenekleri de sunuyor. Kullanabilirsiniz ama işi de böyle bir takıntı noktasına götürmemek lazım. Şöyle arkadaşlarım vardı mesela, yazıyorlardı tezin bir kısmını. Sonra gidip işte bir CD'ye kaydediyorlardı, artık CD mi kaldı ama.
Sonra gidip işte Dropbox'a koyuyorlardı. Birkaç arkadaşına mail atıyorlardı. Sonra çıktı alıyorlardı. Çıktıyı da birkaç eve koyuyorlardı. En son hani her şeyi anladım da niye birkaç çıktı alıp farklı evlere koyuyorsunuz diye sorduğumda yangın çıkabilir, sel olabilir gibi ihtimallerden bahsediyorlardı. Tamam, akademik çalışmalar çok değerli. Ürettiğimiz notlar, eskizler de çok değerli ama her şeyde olduğu gibi bunu da abartmamak lazım. Yoksa kontrolün kontrolünün kontrolünün kontrolüne gitmek zorunda kalırsınız ki başlı başına bu süreç bile sizi yorabilir. Arkadaşlar tüm bu süreçlerde mutlaka dikkat etmeniz gereken bir nokta, az önce de çok atıfta bulundum, planlamak. Yani bu bazen bir yazılı kağıdı da olabilir, bir dönem ödevi de olabilir, bir doktora tezi de olabilir. Hiç fark etmez. Hepsini kendi ölçeğinde planlamanız lazım. Mesela benim öğrencilik hayatımda önüme bir yazılı kağıt geldiği zaman sorular var. 2 saat süremiz var. Mutlaka bunun bir 15-20 dakikasını öncelikle hangi soruları cevaplayacağım? Bazen çünkü 5 soru verirler size, 3'ünü cevaplamanızı isterler. Ve her sorunun bir cevap planını hazırlardım. Ondan sonra yazmaya başlarsınız. Çünkü bazen ortasında aklınıza sorunun cevabına ilişkin yeni bir boyut geldiğinde o metni kıvırmanız problem olabilir ya da akışı bozulur. Bazen doğru bildiğinizi kağıda planlı bir şekilde aktarmadığınız için de puan kaybedebilirsiniz. Benzer durum tez araştırmalarında, diğer ödevlerde de geçerli. Birincisi plan koymak. Bu planlarınızı belirli zaman takvimine uygun bir şekilde yürütmek önemli. Yani diyelim bir sınavdasınız. 2 saatlik bir sınavın 1 saati planlamayla ya da düşünmekle geçmez. Çünkü geri kalan sürede bunu yetiştiremezsiniz. Özellikle tez yazım süreçleri gibi yahut projeler ve araştırma projelerinde bir sene, 2 sene süren araştırmalar yaptığınız için burada zaman planına uygun şekilde hareket etmek hayati derecede önemli. Her zaman yanınızda şöyle küçük bir takvim kaydının olması bence yararlı olacaktır. Özellikle tez yazım süreçlerinde günlük tutmak çok bence akıllıca. Bu tuttuğunuz günlüklere de kendinizce semboller koyabilirsiniz. Hatırlama için diyelim ünlem işaretini koyup hatırlayacağınız bir şey yazabilirsiniz. Mutlaka tezde işlemeniz gereken bir fikri mesela bir yanına bir yıldız koyup anlatabilirsiniz. Ya da bazen bir çalışmada farklı sorular zihninizde uyanabilir. Bence en değerlileri de budur. Çünkü eğer bir araştırma yeni bazı soruları zihinlerde uyandırmıyorsa bence çok eksik bir araştırmadır. O yüzden bu soruları not etmek de hayati derecede önemli. Kısacası yaptığımız planla işlerimizi kolaylaştırmamız mümkün ve bu plana harcadığımız vakit araştırmamızı kolaylaştıracağı için çok ama çok değerli. Tabii arkadaşlar yazım sürecinde de birçoğumuz Word uygulamasını kullanıyoruz. Dünyadaki en yaygın kelime işlemci o çünkü. Bir kere bu Word'ün bütün ileri tekniklerini hemen YouTube'da birkaç saatlik videoları takip ederek, ara ara bunları izleyerek, yeni özellikleri keşfederek edinmemiz mümkün. Ben bunun çok işimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. O yüzden Word kullanıyorsak ya da belki işte Mac uyumluysa bilgisayarımız Pages programını kullanıyoruzdur. Hangi kelime işlemciyi kullanıyorsak özelliklerini, kısa yollarını bir Bibliografya oluşturmayı vesaire bunları çok kısa videolar izleyerek edinmemiz mümkün. Bunları gereksiz görmeyip yazım süreçlerimizi kolaylaştıracağı için bunlara vakit ayırmalıyız diye düşünüyorum. Yine bir literatürdeki bir şeyi okurken, incelerken bazen küçük notlar alırsınız ama metnin de şöyle tamamı elimin altında bir yerde dursun bakarım diye düşünebilirsiniz. Özellikle basılı kaynaklar diyelim kütüphanede gördünüz ama kaynağı dışarı çıkarmanız mümkün değil. Artık hepimiz cep telefonu taşıyoruz. CamScanner diye bir uygulama var. Bu uygulamada incelediğimiz dokümanın fotoğrafını çekip sonra bunu PDF haline getirmemiz mümkün. Bu da işimizi kolaylaştıracaktır. Literatürde hemen şöyle yazılı kaynakları da hepsini bir arada görebileceğimiz bize bir imkan sunar. Arkadaşlar bu araştırma süreçlerinde teknik detaylar size bazen gereksiz gözükebilir ama aynı kaynakça sisteminde olduğu gibi bu teknik detayları öğrenmek ve metinlerinizi buna göre oluşturmak süreçlerinizi kısaltacaktır, işinizi kolaylaştıracaktır. Yani mesela ben bir metin yazacaksam, aksi bana söylenmemişse hemen açarım o metni. Times New Roman karakterini yazarım. Hemen 12 puntoyu seçerim. İki yana yaslaya hemen basarım. Metni öyle yazarım. Sonra böyle kargacık burgacık görüntüler karşınıza çıkar. Yazdığınızı okuyamazsınız. Bunlara hiç gerek yok. Teknik meseleleri önemsemek lazım. Bir yere bir metin verecekseniz, bir araştırma verecekseniz bu sizin düzenliliğinizi, tertipliliğinizi, ciddiyetinizi gösterir. Özellikle okullarda verilen ödevlerde bunları çok önemsemek lazım. Ya da bilimsel bir dergiye bir makale veriyorsak, bir konferansa bir tebliğ gönderiyorsak onların şekil şartları, teknik şartlar nedir? İşte şu referans sistemiyle gösterilecek, şu puntoyla yazılacak, şu karakter kullanılacak. Bunlara dikkat etmek lazım. Şunu anlayışla karşılarım. Ben böyle ekran açtığım zaman Arial görünce midem bulanıyor açıkçası. Ama metnimi Times New Roman'da yazıyorum. Eğer adam bizden Arial istemişse son dakika böyle çevirip çok da bakmayıp gönderiyorum. Ama yine de teknik meseleleri önemsemeniz işinizi kolaylaştıracaktır diyorum. Uzun süren araştırma safhalarında yani zihninizi rahatlatmak da çok önemli bir konu başlığı arkadaşlar. Çünkü araştırdığınız konuyla zihniniz doluyor ve bir anda mesela zannediyorsunuz ki tüm dünya 14. yüzyıldaki işte bilmem hangi şehirdeki sicil defterleri ile ilgili bütün dünya bunu tartışıyor diye kafanızda bir keşmekeş oluşabilir. Bizim genelde kendimize dert ettiğimiz araştırma sorularının çok büyük bir kamuoyunun tarafından herhangi bir şekilde onları ilgilendirmediğini de hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayacağız. Ve tabii ki şu normal, kafamızı bu araştırma konuları yoracak ve zihnimizi dolduracak. Arada zihnimizi rahatlatacak çeşitli egzersizler yapmamız mutlaka gerekiyor ki çalıştığımız konuya da yeni zihinsel pratiklerle yaklaşabilelim. Memorado diye çok güzel bir uygulama var. Aşağıda linkini size bırakacağım. Farklı zihinsel yöntemler bakımından size küçük bir test yaparak programa başlıyorsunuz. Sonra programın sahip olduğu yapay zeka zihninizin gelişim alanlarını tespit ederek o minvalde size bazı uygulama önerileri, testler, eğlenceler, pratikler sunuyor ve aslında programı kullanırken hem bir zihinsel yönünüzü geliştirmiş oluyorsunuz hem de farklı bir alanda uğraşarak zihninizi rahatlatmış oluyorsunuz. Tabi sadece programlar vesaire değil, arada böyle bir doğa yürüyüşü yapmak vesaire, bunlar da önemli. Kısacası evet, araştırma sorularıyla dolu olacak zihnimiz ama zaman zaman zihnimizi rahatlatmayı da ihmal etmememiz gerekiyor. Arkadaşlar, videonun başında ilhamın öneminden bahsetmiştik. Bu sebeple kendi alanınız dışındaki bazı şeyleri de araştırmaktan bahsetmiştik. Bu sadece kendi çalışmalarınızı beslemesi bakımından değil, kendi düşünsel kapasitenizi sürekli bir şekilde geliştirmek bakımından da önemli. O yüzden sürekli kendi alanınızda olabilir, farklı alanlarda olabilir, sohbetlerde bulunmayı, akademik toplantıları takip etmeyi, ilgi duyduğunuz yan alanlarla ilgili gelişmeleri takip etmeyi unutmamak lazım. Bunun için işte açık dersler var artık. Dünyanın önemli prestij üniversitelerinin tamamı büyük açık kaynak dersler sunuyorlar. Açık kaynak yine kitaplar var, ders kitapları var. Bunları belirli alanlarda takip etmek yararlı olabilecektir. Artık internette dev kütüphaneler var. Yine kendi takip ettiğiniz alanlarla ilgili bunlara göz atmayı, taramayı ihmal etmemek lazım. En önemlisi de böyle yine kendi alanınızdan da olabilir ya da farklı akademik disiplinlerde de olabilir. Zaman zaman sohbet ettiğiniz, çalışmalarınızı değerlendirebilecek arkadaşlıklar, mentörlükler, bunlar da akademik gelişiminizi hiç olmadığı kadar hızlandırabilecek unsurlar. Şöyle düşünün, herkes belirli soruların cevabını arıyor, belirli şeyler okuyor ve zaman zaman onların süzgecinden geçmiş fikirleri dinlemek de size yeni ufuklar açabilir. İlk çağlardan beri bilginin asıl ve en önemli kaynağı sohbet olmuştur. Ne kadar teknoloji gelişse de, farklı literatürler gelişse de akademik hayatın sohbet ayrılmaz bir parçasıdır bana kalırsa ve kendi gelişiminizde de mutlaka sohbete yer ayırmak gerekli diye düşünüyorum. Arkadaşlar, umarım kendi tecrübelerimden hareketle, okuduğum, düşündüğüm meselelerden hareketle size akademik hayatı kolaylaştıracak 10 ipucu sunmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Videomuzu kapatırken her zamanki gibi lütfen kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve en önemlisi yorumlarınızla fikirlerimizi zenginleştirmeyi atlamayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.